Of anne of, limit olmayan kredi kartını vermişsin, orada rezil oldum.
Ya çok üzüldüm. Arasaydın keşke, hemen gelirdim ben ya.
Ne arayacağım ya, rezil oldum olacağım kadar.
Ne yaptınız peki ya?
Ne yapacağız? Hesabı ödeyemeyince girdik Pakize'yle bulaşık yıkadık.
<laughs> Ya çok üzüldüm Pakize'ye şimdi. Ne kadar üzülmüştür kızcağız. Ayıp olmuştur şimdi. Dur ben kızı arayayım da izah edeyim, kusura bakmasın. Kıza bize. Kız bana bak. Kız ne oldu, sen bulaşık mı yıkamışsın? <laughs> Çok üzüldüm ya. Neyse, özür dilemiyorum. Kusura da bak. <laughs>